Ne zaman biri gitse ve ben kalsam giden biri için üzülüyorum ve yani kendi gitmeyişimi o an erteliyorum kutlamayı mesela filan, anladın mı? Yani
E normal canım, takımınızdan bir kişi ayrıldı.
I am still right here. What have I become?
ben sevinmek için biraz daha vakit kazandım.
Tabii canım.
O yüzden erteliyorum kendi sevincimi.
Evet.
O üzüntüyü onunla paylaşıyorum. Onun haberi bile olmuyor belki.
Evet. Ben de çok üzüldüm yani. Şey oldu. Gözleri doldu, ağlamaya başladı.
Ağladı ya.
Bir şey oldum böyle.
Evet.
Bir bir anda yaşadım. Gözlerimden yaşlar silindi yani.